Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Bugün sizlerle kuşçuklar Süper Ayı'nın macerasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu oyuna ben bu arada bayağı yükseldim. Evet, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman başlayalım. Discord mu? Discord kapalı. Discord da kapalı. Maalesef. Evet. Şimdi bir dakika. Burası açık değil. Buraya bir tane daha ayı kurtarmamız lazımmış. Bir Motep çölüne gidebilmek için. Hop. Şunu yapmak istiyorum kuşçuk. Buraya taşımızı koyuyoruz ve buradaki butondan da bir sürü taş böyle spawnlayabiliyoruz. Çok iyi. Şöyle kule yapacağım. Hop, yıkıl. <laughs> Yıkılmıyor bu arada. Allah, düştüm suya. Evet kuşçuklar, o zaman Kar Vadisi'ne doğru geçelim ama buradan da bu arada gizli bir geçit var. Ve burada buzun arkasında şu arkamızdaki şey var ya, Şika. Onun böyle dev hali var. Ama o neden orada buzun arkasında onu bilmiyorum. Evet, o zaman haydi başlıyoruz. Maceramız başlasın. Bu. Şu çok ilginç ya. Böyle fırlatıyor. Sonra bir bakıyoruz mekana gelmişiz. Tamam evet. Onları rahatsız etmemek için düzlüklerde durun diyor. Evet. Bu arada aşağıda şey var. Speedrun zamanlayıcısı var. Yok, speedrun yapmıyorum bu arada kuşçuk, onu da söyleyeyim. Belki ileride yaparım. Ama şu an değil. Bir dakika kuşçuk. Nerede ki arkadaşı kurtaralım? Bir dakika, nerede kurtarılacak ayı var? Evet kuşçuk. Allah, şu çam ağaçlarının üstüne çıkılmıyor ya. Bir dakika, gel buraya. Burada bir tane vardı da bir türlü yapamamıştım. Çok zor bir bulmacası var buradakinin. Bakın şu resimdeki gibi yapmamız gerekiyor da bu parçaları böyle hareket ettirerek yapboz yapmak çok sinir bozuyor ya.
Aa, çok çok sinir ya. Çünkü bir tanesini doğru yerleştirdiğiniz zaman ötekinleri yerleştirmek için o doğru yerleştirdiğinizi de tekrardan bozmanız <laughs> gerekiyor. Çok sinir bozucu. Bu arada yarın güzel bir video gelecek. 23 Nisan özel. Eğlenceli bir video düşünüyorum. Al işte. <laughs> Yapmayacağım ben bunu koşacak. Çok sinir. Acayip sinir oldum ya. Bir dakika, şimdi nerede var? Şurada bir tane vardı galiba. <laughs> Şaka şaka. Şurada bir tane ayı olması lazım yukarıda. Yes, tutundum. Evet. Yes. Ha tamam, burada var. Burada var. Hop. Bunun anahtarını almak çok basit ya. Evet, Rodolph. Ben biçimiz. Gerçi yani çok daha değişik. Bu arada oyun henüz beta sürümündeymiş. Lan. Allah'ım. Geç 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 geç. Geç. Hı, tamam. Evet. Bimotep çölü. Bu arada çöl en sevdiğim haritalardan biri haline geldi son zamanlarda. Şu tuşlar var ya, joystick, işte mobil tuşlar, onları ben kapatmak istiyorum kuşçuk. Haydi bakalım gidiyoruz. Bum. Süper ayı macerası. Bimotep çölü şimdiye kadar keşfettiğimiz tüm yerlerden daha büyük bir bölge. Çöl ortasındaki sulak alanı, Timsah Köyü'nü, çöl tilkisi köyünü, bir dakika. Evet, arılar şu köylerin falan hep bir duvar örmüş çöle. Çölü dört duvar arasına almışlar. <laughs> Evet, burada da bir ATV motosikletimiz var. Çölde yaptığınız işler için bir motosiklet kiralayın. Ve diyor ki şu kırmızı tuşların üstünde durup bu aracı yanımıza çağırabiliyoruz. Tekrar spawnlayabiliyoruz. Şimdi gidelim bakalım.
Çok iyi. Yalnız çölde seyahat etmenin daha zevkli bir yolu var. Onu da ilerleyen bölümde göstereceğim. Şimdi bir dakika şey çıkmasın. Kumdan ayılar vardı burada. İnşallah karşılaşmayız. Çok sinirimi bozuyor kumdan ayılar. Böyle zombi gibi geliyorlar. Valla Minecraft mı lan bu? Aa dedim abi bak. <laughs> Zombi gibi geliyorlar valla. Bu arada kuşçuklar, siz şeyi izlediniz mi Minecraft'ın filmini? Çok güzeldi. Yani bence güzeldi yani. Evet tutunduk. Aha orada ama fark ettiyseniz orada bir tane de kumdan ayı var. Oh, direkt kafasını uçtum. Aha. Hayır. <laughs> Aa, ayda. Tekrar çıkacağız yukarı kuşçuk. Evet. Bu arada o Ducky'nin Konteyner Parkur 4'teki yeni karakterin adını merak ediyorsanız. Yani oyun çıkana kadar bir isim bulacağım ona da. İşte fragmanda gördüğümüz yeşil ahtapot karakteri. Ahtapot galiba. Ahtapot olması lazım. Ve evet kuşçuklar. Bu bölümden bu kadar olsun. Sıradaki bölümde bu çölden devam edeceğiz kurtarmaya. Evet. Kurtardığımız şahıs da burada. O kraliçe arı dehşet verici bir şey hazırlıyor. Son aşamayı hazırlamak için şöyle gitti diyor. Evet kuşçuklar. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın. Bir sonraki partta devam edeceğiz. Sevgiyle kalın.